Herkese merhaba. Yine bir e, farklı esma ile geldim. Farklı bir tezahür alanı ile e, sizlerle beraberim. Bu isim çok fazlasıyla aslında çok fazla bir e, skalası var. Dokunmadığı neredeyse e, insan hayatında dokunmadığı noktası yoktur. E, Ya Latif isminden bahsediyorum. Ya Latif ismini anarken bile insan kendini mutlu hissediyor. Deneyin arkadaşlar. Ya Latif, Ya Latif deyin. Bir gülümseme oluşuyor gerçekten insanların yüzünde. Ya Latif isminin hemen anlamına geçmek istiyorum. Öncelikle anlamından hemen önce şunu söyleyeyim. Bir şeyler aksi gitmeye başladı. Bir şanssızlık var üzerinizde. Bir aksilikler var. Ee, sürekli de bu tekrarlanıp duruyor. Bugün toplayacağım, yarın toplayacağım. Bütün iyi niyetinizle gidiyorsunuz. Her şeyi doğru yaptığınızı düşünüyorsunuz. Ama buna istinaden hala bir şanssızlık ve hala bir aksilik topu üzerinizden asla gitmiyor. Tam da bunun e, esmasıdır Ya Latif. O nedenle biraz da psikolojik olarak da kendinizi iyi hissettirir. Şans esmasıdır. Evet, şans verir, şans yaratır. Yani karşınıza çok fazlasıyla e, değişik fırsatlar çıkarır. Ya Latif ismiyle dua eden insanlar bunu çok çok iyi bilirler. Instagram'da da çok hafif, çok küçük bir reels çekmiştim bununla ilgili. Ama burada da detaylandırmak istedim. Ya Latif ismi öyle bir video ile iki video ile anlatılacak bir isim değil aslında ama şöyle üç dört başlık altında konuşursak daha sonra ilerleyen zamanlarda daha farklı size tecelli edebileceği alanları konuşuruz. Hemen Latif isminin anlamını söylüyorum. Lütuf ve inayet sahibi, yani size lütfeden, yani iyilikler veren, bağışlayan, size bu kadar e, hani insanoğlunun yapmış olduğu bu kadar hataya veya bu kadar günah e, işlemesine rağmen hala lütfeden bir Rabbin e, ismidir. Yani bunun için Ya Latif isminin insana şans getirdiğini her zaman e, tecrübe etmiştir insanoğlu. Hemen size tecelli alanlarından bahsedeceğim Ya Latif'in. Mutluluk hormonu gibi ya. Yani Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, ses tonunuz güzelleşiyor. O çıkarken o titreşim harika. İnsanı böyle kendini mutlu hissettirecek bir isimdir. Ya Latif demeyi asla ve asla bırakmayın. doksan dokuz esmasını bir e, seferde okuyup böyle her gün bu doksan dokuz ismi okumak insana çok güzel bir Motivedir, tedavidir, gerçekten güzel bir reçetedir, şifadır. E, çok severim Ya Latif ismini bu nedenle. Mutluluk hormonu dediğimiz bir esmadır dedik. Kişileri içinde bulunduğu üzüntülerden alıp kurtarıp içsel motivasyon sağlar arkadaşlar. Hayatlara bolluğu, bereketi, zindeliği, aşkı, huzuru, şifayı, her şeyi, şans dedim ya, yani hayatınızda size gelebilecek ne varsa bunu size sunar, lütfeder. Yani hayatınıza şansı Ya Latif esması ile çekebilirsiniz. Şanssız arkadaşlar, sizlere sesleniyorum. Mutlaka ve mutlaka bu videoyu dinleyin. Ya Latif isminin zikrini nasıl yapacağız? Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Bir saat bunu zikredip gerçekten bunun enerjisini bir içimize yükleyelim. Bu ismin o güzel tecellisini üzerimize bir alalım. Bunu bir kendimize çekelim ve içimizde şanssız olan tarafları Ya Latif ismiyle bir onaralım. Tamir edelim. Bu nedenle bir saat zikretmeyi özellikle ve özellikle tavsiye ediyorum. Bu isimle çalışan insanların sorunları aşmak için daima bir vesileyle karşılaştığı gözlemlenmiştir. Bir evrak işiniz var, asla olmuyor, hep olumsuz dönüyor, bir şeyler var aksi giden. Mümkün mertebe o evrakın düzgün bir şekilde geçip e, hani böyle kolay bir şekilde ulaşacağı kişiyi size vesile eder arkadaşlar. Rabbimin bu ismi. Güzel, şanslı bir vesileyle karşılaşmanız mümkündür. Tüm pozitif enerjileri kişinin ruh ve fiziksel yaşantısına getirecek bir isimdir. Ne kadar pozitif insan varsa bunu mıknatıs gibi çeker. Ne kadar pozitif güzel bir olay varsa da aynı şekilde bunu size çeker. Ne kadar kötü ortamdan uzak kalmanız gerekiyorsa bunun için sizi engeller. Çok güzeldir bu nedenle. Bu nedenle çalışmasını tavsiye ediyorum. Ee, çalış, kesinlikle ve kesinlikle hayatınızda bu isimle şansınızın döneceğini ve her şeyin çok daha güzel gideceğini e, düşündüğüm bir esmadır. Baş esmadır. Başa tutturulan bir esmadır. Bunu yapmadan, kesinlikle e, bunu tecrübe etmeden bir yaşam geçirmeyin arkadaşlar. O derece güzeldir. Mutluluk kapılarını açacağından hiç şüphem yok. Bu nedenle Ya Latif esmasını geceye bırakıyorum. E, gece uykuya dalmadan önce Ya Latif esmasının videosunu izleyen arkadaşlar, uyumadan önce Ya Latif deyip şanslı bir sabaha, güzel vesilelere uyanın inşallah. E, hep böyle uyumadan önce izlediklerini söylüyorlar. Instagram adresinden mesajlar atıyorlar sağ olsunlar. Hep çok şanssızım abla diyordunuz. Evet, size şans esmasından bir e, kuple açıklama yaptım. Çok da videoları uzun tutmamaya çalışıyorum sıkılmayın diye. Esmaların aslında çok fazla daha konuşulacak şeyleri var ama Yine de e, minik minik anlatıp farklı farklı e, enerjilerini farklı video başlıkları altında toparlarsam en azından kimin neye ihtiyacı varsa o, o videodan faydalanır diye düşünüyorum. Ben Ya Latif ismiyle kapatıyorum. Şanslı, güzel bir e, bundan sonra Ya Latif esmasıyla tanışan insanların bundan sonra şanslı bir hayat geçirmesini diliyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.